Merhaba dostlar. Size bugün hipnoz ve kehanetleriyle tanımlanan Edrar Cayce'den bahsedeceğim. Edrar Cayce bin sekiz yüz yetmiş yedi ve bin dokuz yüz kırk beş yıllarında yaşamış, hipnoz ile uyutularak trans halindeyken yaptığı ve kayda alınan okumalarla tanınmıştır. Transtayken yaptığı teşhislerde kimi değişik vakaların tedavisi için gerekli ilaçların nereden bulunabileceğini tarif etmiş, ayrıca astroloji ve Atlantis ile ilgili kehanetlerde bulunmuştur. Cayce, hipnoz uykusundan uyanınca hiçbir şey hatırlamıyordu. Uykudayken bu işi nasıl başardığı sorulduğunda yaşayan herhangi bir insan beyni ile ilişki kurabildiğini, bu beyin ve beyindeki bilgilerden kendisine gelen hastaları teşhis edebildiğini, ilaçlar verebildiğini söylüyordu. Belki de bu anlarda Cayce bambaşka bir akıl canlanıyor ve insanlıkta dolaşan bütün bilgilerden tıpkı bir kitaplıkta olduğu gibi yararlanıyordu. Bu işlem ışık hızıyla oluyordu. Medyumluk yeteneği ve güçleri çok küçük yaşlarda ortaya çıktı. Edrar Cayce küçükken hastalanmış, komaya girmişti. Köyündeki doktor tüm çabalarına rağmen onu komadan çıkaramamış, bu haldeyken Cayce konuşmaya başlamıştır. Enseme bir beyzbol topu çarptı. Özel bir yakı yapın ve enseme kuvvetlice basın. Acele edin, yoksa beyin zarının zarar görme ihtimali var demişti. Sonra yapılacak yakının formülünü vermişti. Ailesi başka çare olmadığı için söylenenleri uygular ve akşama doğru ateşi düşen Edrar ertesi gün ayağa kalkar. Fakat komadayken söylediklerini hatırlamıyordu ve formül için isimleri verildiği bitkilerin çoğunu tanımıyordu. Amcasının çiftliğinde çalışmaya başlamış, daha sonra bir kitaplıkta hademelik yapmıştır. Sahip olduğu yeteneğini kullanmak istemeyen Cayce, küçük bir fotoğrafçı dükkanı açmıştı. Çocukluk arkadaşı Al Lane felçliydi ve ayağını sürüyerek yürüyordu. Çocukluk arkadaşının yalvarmasına dayanamayan Cayce, hipnoz uykusuna yatmaya razı oldu. Bu uyku sırasında arkadaşının hastalığının nedenlerini yazdırdı. Uyanınca arkadaşına yazdıklarını ne dahi olduğunu hatırlamıyordu. Bunun büyücülük olduğunu, ilaçlarını almayıp kullanmamasını tavsiye eder. Al Lane ilaçları kullanır. sekiz gün sonra Al Lane'in iyileştiği bütün kasabada konuşulmaya başlayınca insanlar kendisine başvurmaya başlamıştır. Önceleri uyurken konuşuyorum diye insanları tedaviye kalkamam diyerek direnen Cayce sonunda bazı şartlara ve bu seanslara razı olur. Hastaları görmeyecek, para almayacak ve uyku seanslarında bir doktor hazır bulunacaktı.
Hipnoz uykusu sırasında hastalara koyduğu teşhisler o kadar isabetliydi ki buna hayret eden doktorlar aslında kendisinin de doktor olduğunu fakat bu yola saptığını söylüyorlardı. James Andrews adında bir demiryolu şirketi sahibi Cayce'ye gelmişti. Seans sırasında birkaç ilaç ve bir tür adaçayı suyu hazırlamasını söylemişti. Formülü bulmak imkansızdı. Gazetelere verilen ilanlardan bir sonuç çıkmayınca tekrar edilen seansların birinde Cayce, ilacın çok karmaşık formülünü yazdırdı. Bu arada şirket sahibi Andrews'e Paris'te genç bir doktordan mektup geldi. Mektubunda ilanda söz edilen adaçayı suyunun yine doktor olan babasının bulduğunu fakat elli yıldan beri yapmadığını yazıyordu. Formülü Cayce'nin yazdırdığı formül ile aynıydı. Cayce'nin sekiz yaşındaki oğlu oynarken bir magnezyum patlamasına sebep olur ve doktorlar bir gözünü kurtarmak için diğerini çıkarmayı önerirler. Bunu kabul etmeyen Cayce hipnoz sırasında gözlere on beş gün süreyle tannik asit pansumanı uygulanmasını söyler. Doktorlar bunun çılgınlık olduğunu söylemesine rağmen on beş gün sonra çocuğun gözleri iyileşir. Bir uyku seansında dört reçete yazdırmıştı ve bunların kime uygulanacağını bilmiyordu. Sonradan kendisine başvuracak dört hastanın reçetesini kırk sekiz saat önce yazdırmıştı. Bir seans sırasında Kodiron adında bir ilaç yazdırmıştı ve ilacı yapan firmanın adresini vermişti. Telefon edildiğinde ilaç firması şaşırmıştı. Nereden duydunuz? Formülü yeni bitirdik ve ismini yeni koyduk diyorlardı. Cayce öleceği günü ve saatini önceden haber vermişti. Çaresiz bir hastalığa tutulduğunu anlamıştı. Akşam beşte tamamen kurtulacağım diyordu. Cayce öldüğü zaman ardında kırk üç yıl içinde yazılan on dört bin adet ayrıntılı senato kağıdı bırakmıştı. Bunların içinde onun geleceğe yönelik bazı kehanetleri de yer almaktaydı. İşte size Cayce'nin sizi şaşkına çevirecek kehanetleri. bin dokuz yüz otuz dört yılında Hitler Almanya'nın başına geçecek demişti. Hitler Almanya başına otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üçte geçmiştir. bin dokuz yüz elli beş yılında Vietnam Savaşı başlayacak demişti. Vietnam Savaşı bin dokuz yüz elli beşte başlamıştır. Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Versay Antlaşması'na sadık kalınmazsa bin dokuz yüz kırk yılında çok daha büyük bir savaş olacak demişti. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İkinci Dünya Savaşı başladı. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak fakat dünyayı daha büyük bir felaket bekleyecek.
Atlantis'in nerede olduğunu bulmuştur. Elektrikli arabalar ve ışıktan silahlar üretilecek demiştir. Rusya iki bin on yılı itibariyle güçlenecek demiştir. Türkiye'nin giderek İslam ülkesi haline geleceğini söylemiştir. Antarktika ve Grönland'daki buzullar eriyecek, San Francisco ve Los Angeles gibi kıyı şehirleri sular altında kalacak demiştir. Paris, Londra ve New York haritalardan silinecek demiştir. Depremler nedeniyle yirmi birinci yüzyılın sonunda dünyanın şekli değişecek demiştir. Siz Edgar Cayce'nin kehanetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, sayfaya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.